Şanlı Beşiktaş'ımızın Büyük Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, Vodafone Park'tan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Sayın Hakan Daltaban.
Şimdi çok önemli bir camianın karşısındayım. Baba tarafından akraba oluyoruz. Benim babam Beşiktaşlıydı. Hani insanın hayatta etkilendiği bir aktör vardır, bir idol vardır, bir figür vardır. Benim babamdı. Her konuda etkiledi ama bu Fenerbahçeliğinden <laughs> vazgeçiremedi. Ama çok iyi bir Beşiktaşlıydı. Allah rahmet eylesin. Beşiktaş'la ilgili en önemli söylemi Ufuk Başkanım, ahlak, dürüstlük, şahsiyet, onur, haysiyet. Günümüzde de çok ihtiyacımız var. Özellikle yöneticilerin bu vasıfta olması, bu nitelikleri taşıması hepimizin özlemi. Bu camia çok değerli bir camia. Bu camiada olmaktan zaten gurur duyuyorsunuz ama bu gurur sizin için çok haklı bir gurur. Sözü uzatmadan meydanla ilgili Ufuk Başkanım da söyledi. Biliyorsunuz bizim sahil dünyanın en güzel sahillerinden. Sayın Çebi, abartmıyorum. Siz de hoş geldiniz bu arada. Hemen söze girdik. Gerçekten siz de İstanbul'dan geldiniz. Yönetim kurulundan arkadaşlarınıza sefalar getirdiniz. Böyle güzel bir kente, Akdeniz'in incisi bir kente. Bizim sahilimiz gerçekten çok güzel, çok övgüler alıyoruz. Ancak Beşiktaş Meydanı'nın olduğu bölümde de bir yenileme çalışması yapmamız lazım. Bir e, imza sorununa takıldık Milli Emlak'tan ama kısa sürede çözeceğimizi umut ediyorum. Arkadaşlar bana orada Beşiktaş Meydanı ile ilgili tasarrufumuz ne olsun dedi. E, şu yanıtı verdim. Derhal derneği arayın. Bizim görüşümüzden çok onların görüşü önemli. Onlar hangi doğrultuda bir çalışma yapmamızı istiyorsa başımızın tacıdır. Verdiğim cevap da budur. Bu sözümüz de harfiyen yerine getirilecektir. Sizlerin de keyif alacağı, hoşuna gideceği bir projeyi yenileme çalışmaları sırasında gerçekleştireceğiz.
Sayın Belediye Başkanımızın yapacağı Beşiktaşlılar adına bu meydan çalışmasına şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Biz bunu oldu bitti kabul edelim. Ee, açık havada pandemide pek zarar vermiyor. Ben bittiği zaman eğer kabul ederseniz yanınıza gelip beraber açalım.
Evet. Mersin hakikaten e, çok az geldiğim ama çok beğendiğim bir şehirdir. Ve Beşiktaşların oldukça etkin olduğu bir yerdir. Sayın Belediye Başkanımızın e, çok naif konuşmasından yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş'ın rakipleri kıymetlidir. Bizim için önemlidir. E, belediye başkanlarının da e, kıymetli rakiplerimizi desteklemeleri de bizim için bir enerji kaynağıdır. Daha çok hırslanıyoruz. Sizi nasıl ikna eder bu tarafa alırız bilmiyorum ama özellikle rahmetli babanıza Beşiktaş değerlerini size anlatabildiği için minnettarız. Sizi Beşiktaşlı yapmış olmasından daha ziyade Beşiktaş'ın kıymetlerini size anlatabildiği için e, bu her Beşiktaş'ta bir ders olsun. Birilerini Beşiktaşlı yapmaya uğraşmayalım ama birilerini Beşiktaşlılık duruşunu ve önemini bugün burada sizlere gelip anlatacak kadar e, anlatabilmiş olalım. Bu çok önemli. Çünkü Sayın Başkan'ın dediği gibi Beşiktaşlık bir duruştur, bir tarzdır. E, bu tavır e, ve duruşumuz Türkiye'de son derece önemli e, bir e, tavır olmuştur. Yani biliyorsunuz siyasete çok fazla bulaşmayız ama siyasilerimize değer veririz. Bilime çok fazla bulaşmayız ama iyi bilim adamlarına değer veririz. İyi sporculara değer veririz. İyi belediye başkanlarına Fenerbahçeli olsalar dahi değer veririz. Bizim için önemlidirler. Şimdi teşekkür ederim.
Bizim bir e, yapmak istediğimiz proje vardı yıllardır. Hep bir belediyeyle konuştuk, bir yere geldik, yönetimler değişti. Bir türlü becerememiştik. Bu arada çalışırken bu, bu meydanımız yenilense nasıl olur, daha iyisi var mıdır, kimler yapmıştır diye Anadolu'yu araştırdı arkadaşlar. Böyle bir meydan yok. Beşiktaş meydanı hiçbir yerde yok. yüzüncü yılda böyle bir meydan yapılmış. Bizden önceki yönetim kurulu vatan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onlara da minnettarız. Sağ olsun Vahap Başkanım bu meydanı bize yenilemeye sözünü verdi ve projesini çizdirdi.